Merhaba Özge ve Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntüleriyle Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den harika paylaşımlar geldi. Sosyal medyada göz alıcı görüntülerini takipçilerine sunan Özge Yağız'ın muhteşem paylaşımları, iddialı pozları gündem oldu. Özberk çifti yeni projelerine imza attılar. İkilinin düğün için yaptığı hazırlık da büyük beğeni ve başarı almıştı. Gerçekten Özge ve Gökberk Demirci evlenecek mi? Şimdi akıllardaki tek soru bu.